Merhabalar, bugün sizlerle birlikte e, Kore'den aldığım sanat malzemelerini inceleyeceğiz. İlk olarak bununla başlıyorum. Bu kolaj için aldığım bantlar. Gerçekten aşırı estetik durduğu için ve fiyatı inanılmaz uygun olduğu için bin won otuz T L'ye denk geliyor. Bir tane böyle mavi renklerinden aldım. Bir diğeri de bu. Balıklara hayran olduğum için bir de balık bir eskiz defteri aldım.
Şöyle küçük aldım.
Hatta bunu dayanamayıp orada açmıştım ve kullandım. Sayfaları inanılmaz kaliteli. Dokusu şu an burada net görünecek mi bilmiyorum ama çok kaliteli bir dokusu var. Her türlü sulu boyayı da pasteli de akriliği de kaldıracak bir düzeyde. Sanırım doksan lira gibi bir şey aldım. Sonra böyle otuz liraya yine çizgili bir not defteri aldım. Yine böyle eskiz defteri aldım bir tane. Küçük boyutta sevdiğim için daha çok küçük boyut aldım. Yani aşırı yumuşak bir dokusu var. Sayfaları çok güzel. Bunu da çok sevdim. Açmadım. Daha sonra kullanacağım. Bu da bu şekilde görünüyor. Bu da başka bir yerden aldım. Yani sanırım bu da yine kaliteli ama fiyatı yazmıyor. Aşırı tatlı bir defter. Keşke bundan birkaç tane daha alsaydım. O kadar beğendim. Aşırı cüzdanı da var. Kapağına zaten hayran kaldım ve ekstra çıkarıp başka defterleri de takabilirsin şu kılıfı. Aşırı güzel. İlk sayfayı da doldurdum. Bunu da çok uygundu diye aldım. Bir won yine otuz T L'ymiş bu da. Yani şirin geldiği için ve kullanışlı olur diye aldım. Şöyle otuz liraya yine not defteri aldım. Bayağı kalın görünüyor ve çizgisiz olduğu için her türlü kullanabilirim. Denedim. O kadar üst düzey değiller ki fiyatı da öyleydi. otuz liraydı. Yani çok da üst düzey bir şey beklemiyorum açıkçası. Gayet ideal bence, fiyatına göre normallerdi. Sonra böyle aşırı tatlı ve kaliteli stickerlar aldım. Bence fiyatına göre gerçekten çok kaliteliler. Bu da pastel boya. Yani pasteli de merak ettim. Bundan iki tane alacaktım ama son ürün buydu maalesef. Bunu alabildim. doksan lira bu da yine aynı şekilde. Böyle kaliteli kalemler aldım. Bunu ayrı bir yerden almıştım. Şöyle şirin minik kıskaçlar aldım. Yine böyle bir sketchbook aldım. Bu da sanırım şey doksan lira olması lazım. Evet, doksan lira gibi bir fiyattaydı bu da. Geneli çok uygun zaten, pahalı değiller. Ve bayağı sayfası var, çok kaliteli. Şöyle görünüyor. Bunu da açmadım pakette. Bu da yine bir başka eskiz defteri. Biraz diğerlerine göre daha ince sayfası. Aynı markalar, bunu altmışa, bunu da doksana aldım. Yani boyut olarak daha büyük ve gerçekten şunu dayanamayıp açtım. Dokusu inanılmaz yumuşak. Ve şöyle şirin bir doksan lira yine cüzdan aldım. Aşırı kaliteliler gerçekten. Jel kalemler aldım sekizli. Fiyatı yazıyor mu bunun? Ha, iki bin altmış liraya almışım bunu da.
Yine otuz liraya lira yine. Pastel tonları sevdiğim için aldım. Bu da fırça uçları olan. Sanırım bu da otuz liraydı. bin won olması lazım. Evet, bir buçuk wonmuş bu. Bu şekilde. Zaten cüzdan aşırı tatlı. Yani kalitesi de çok iyi. Kapanışı. Cüzdan daha aldım. Bu da altmış lira. Korece çok okuyamıyorum ama öyle bir şey olması lazım. Her neyse otuz lira bu da. Şöyle kalemler aldım. otuz lira yine. Uçları böyle açık değil. Bunlardan bayağı aldım böyle. Yine fırça uçlu farklı renkleri aldım. Ve bu kalemi çok istiyordum. Türkiye'de de aynı fiyatta. Orada da aynı fiyata aldım. Çok bir fark olmadı açıkçası. Böyle ikili şirin tükenmez kalemleri aldım. Ay bunu da görür görmez bayıldım, aldım yine otuz lira. Çok uygun. Ve kaç tane var? yetmiş tane var. Bu şekilde görünüyor. Ve Doraemon'lu kalem. Sonra şöyle şirin bir kalem yine çiçekli, laleli. Tükenmez. Bu da aşırı güzel. İnce yazıyor. İnce uçlu tükenmezler. Muazzam. Tekrar bir kalem. Bu sanırım şey, evet uçlu. Böyle şirin. Ve böyle başka bir tatlı kalem. Bu da tükenmez. Kore'den aldığım sanat malzemeleri bu şekilde. Şimdi sizlerle biraz eskiz çalışmak istiyorum. İlk sayfayı bu şekilde yapmıştım. Şimdi ikinci sayfasını yapacağız birlikte. Bu şekilde. Hatta şu pastel boyayı açıp birlikte pastel çalışalım istiyorum. Bakalım kalitesi nasıl pastelin. Şöyle şirin bir maket bıçağım var. Şunu açacağım. Bu şekilde görünüyor. Şöyle açılıyor sanırım. Ay, renkleri muazzam duruyor. Umarım kalitesi de aynı şekildedir. Şimdi ilk olarak şu renkleri çok sevdiğim için her zaman kırmızıya hayran olarak şu rengi bir alalım. Bununla başlayacağım. Deneyeceğim. Şöyle hemen birkaç tane eskiz atayım. Ay bayıldım gerçekten. Yumuşaklığı çok güzel. Pigmenti de çok iyi duruyor. Gerçekten çok sevdim şu an. Aşırı sevdim. Pigmenti gerçekten çok iyi. Rengi, dokusu. Şöyle göstereyim. Çok sevdim. Birkaç yaprak çizelim. Yani bence fiyatına göre oldukça kaliteli bir ürün. Hatta fiyatından çok çok daha kaliteli.
Şöyle farklı birkaç renk daha deneyeyim. Şu şekilde. Bakalım nasıl duracak. Yani şu fiyata keşke daha fazlasını alsaydım ama sadece bu vardı maalesef. Yani son paketi de ben almış oldum. Birkaç tane yıldız da şuraya ekledim. Sayfa biraz bağımsız oldu ama şu an deniyorum. Çok sevdim. doksan liraya aldığım bence en iyi pastel, yağlı pastel diyebilirim. Bu bir denemeydi. Kısaca bir şeyler çizdim. Daha sonra pastellerimle daha güzel çizimler yapıp e, sizlerle paylaşmak isterim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar.